Bir videomuza hoş geldiniz. Altay'la burada müsli yiyoruz. Piknik yapıyoruz biz yine. Ben bunu Altay'da burada müslisi var. Benim burada cappuccino'm var. Hem masal bakıyoruz hem de burada müslimizi yiyoruz. Altay kalkınca öğlen uykusundan bu bizim artık rutinimiz oldu. Böyle yemeğimizi, müslimizi. He? Ne dedin kuzum? Yeriz. He? Altiş? Ay, anlayamadım neyse. Böyle yiyoruz. Masalımıza bakıyoruz. Ondan sonra zaten annesiyle babası geliyor. Alıyor benim kuzumu, değil mi? Ama nasıl güzel yiyor. Bugün yoğurtlu yemiyor, sütle yiyor. Sütle güzel mi Altay? Nein mi? Aa, nein diyor diyor yiyor. Bu da hani böyle tokum tokum deyip de <laughs> diyenler olur ya, dişime müziği gitmiş. O hesaba döndü. <laughs> Sen var ya az değilsin ha. İstemiyor musun bu masalı? Kapatayım mı? Belki bunu artık 1000 kere baktık. Başka masal bulalım. Bu ne? Bakayım bu. Şey. Ne bu? Türkçe worm. Altay bilemedim. Raupe. Raupe ne oluyor aslında bu Raupe? Altay. Şimdi şeyi bitirdik. Masal saatimizi, yemeğimizi bitirdik. Şimdi oyuncak saatimiz. Bir de bizim böyle oyuncak saatimiz var. Ona belirli zaman bakıyoruz. Ne?
Nerede?
Ne dedi duydunuz mu? Nein da diyor. Benimle konuş, orayla konuşma diyor. Tamam kuzum, ben seninle konuşurum. Biz oyuncak saatimize devam ediyoruz şimdi. Bilgisayarın <laughs> başında ve kağıt kürek işlerinin başında böyle dikkatli bakarak, okuyarak, yazarak bakarken Türkçeyi doğru söyledim mi arkadaşlar? Yani <laughs> söylemişimdir inşallah. Gözlerim acıyor. Kızardı iyice gözlerimin içi. Cihan'ım daha yemek yapacak. <laughs> Yemek yapmasını bekliyorum. Bugün yemekler Cihan'dan ama daha başlamadı benim oğlum. Bir eksik varmış içine malzeme. Onu almaya gitti. Dedim oğlum o da olmayıversin içinde dedim. Yok o da olacak dedi. O gelecek, ondan sonra bir de yemeğe başlayacak. Yemeğe başladık.
Eigentlich macht ja Kochen voll Spaß, aber das Problem ist, ich habe das Sabır nicht. Ben o sabır yok.
Ya.
Yemeği yapana kadar şunu keseceğim, du musst das schneiden, das schneiden, das anbraten.
Ya.
Da habe ich die Geduld nicht. Aber Kochen macht eigentlich Spaß.
Die Stücke werden halt immer größer.
Cihan onu ortadan kes.
Das reicht schon.
Echt? Cihan, das wird zu groß im Fleisch, oğlum. Glaub's mir, ağzın das einmal durch, genau.
Ja, es ist nur einmal durch jetzt.
Miley <laughs> abisi şu stüdyomuzu kurduk buraya. Miley kameramanlık yapıyor oradan. Ben burada yardım ediyorum. Cihan yemeğini yapıyor. Diyor ki yemek yapması hoşuma gidiyor aslında da diyor sabır yok bende diyor.
Aynen.
Evlenince o sabır öyle bir geliyor ki Cihan. <laughs>
İnşallah.
Ay yemek eti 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 et Allah.
Das reicht oder auf die Menge.
Ha? Yeter yeter oğlum evet.
Das reicht.
Allah Allah. Bu tantuni gibi bir şey. Bunun içine bir de böyle şey sürülüyor. Sarımsak. Sarımsak sosu gibi bir şey bu. Ben sürmeyeceğim diyorum. Cihan süreceksin, deneyeceğiz beraber diyor. Onun için sürüyorum böyle. Çarem yok. Oğlum yaptıysa yiyeceğim. Bu da işte tantuni gibi bir şey. Yani sonuçta sadece biber var içinde. Bunun başka bir şey yok. Soğan falan da yok yani.
Tantuniye şeye giriyor mu?
Tantuniye de giriyor salata, evet.
Salataya demiyorum şeye.
Hı. Ya tantuniye nar ekşisi benim bildiğim girmiyor.
Nar ekşisi.
Evet, tantuniciler, tantuni memleketinden gelenler yazabilir. Nar ekşisi benim bildiğim girmiyor.
Abi sefer tantuni de yapmıştın ha. O da çok güzeldi.
Ya tantuni yapmıştı. Annen yapmıştı ya. Ben nar ekşisi falan koymuyorum evet. Ama belki de adetlerinde vardır, bilemeyeceğim. Salatamızı böyle koyuyoruz. Beyaz peynir de mi koyacağız?
Ja.
Allah'ım ya Rabbim, ben bunun içinde beyaz peynirini yapacağım şimdi. Hey Cihan hey. Bize ne yemekleri yediriyor arkadaşlar, bakar mısınız?
Oo.
Hadi bakalım. Bir de Uludağ almış benim çocuğum bize. Bugün. Bunu böyle yiyeceğiz şimdi.
So Leute.
Ben de mi yanına geleyim? Dur lan, ben de geleyim.
Nein, ihr könnt schon so bleiben.
Ha. Altına bunu biz şimdi sarımsak kreması gibi bir şey sürdük ya,
Aiolioli.
alioli. O biraz tadını değiştiriyor. Şimdi biz böyle tantuni gibi olduğu için böyle etli bu soğan salatalı alışık olmadığımız için biraz değiştiriyor ama tarifi Cihan öyle istiyordu.
Ama güzel. Çok güzel.
Ama
Ellerime sağlık, ellerine sağlık.
eline sağlık, afiyet olsun. Çok güzel olmuş. Bundan sonra yemekleri Cihan yapsın. Böyle ben yiyeyim. Günümüze Altay'la başlıyoruz yine. Otobüsle biz Edeka'ya geldik. Bu sefer bebek arabasını getirmedim. Ne? Bas böyle. Bak. Buraya bas. Çok güzel. Buraya paket vereceğim şimdi postaneye. Oradan hemen karşısında, burada yolun karşısında Action var. Oraya geçeceğim. Altay ne yapıyorsun? Altay karşıdan Action'ı gördü, böyle yapıyor. Ya! Allah'ım, o bile Action'ı biliyor artık. Ben de gele gele çocuk. Kara dikkat. Aman kaymayalım, bazı yerler donlu. Şöyle elini ver. Ha, şimdik Action'imizi aha. Ne? Ya evet ya, nasıl seviniyor. <laughs> Yürü gel. Hadi gel. Allah'ım. Çocuğu kendim gibi Action'e alıştırdım. Hoplaya hoplaya giriyor. Hadi. Arabada mı alacağız? İyi hadi arabada alalım. Dur alalım. Dur. Altay aslında o kadar bir şey almayacağız ama gene de al hadi. Baba yürü.
Aa evet, o çocuğun da var arabası. Hadi. Hadi yürü bakalım. Ekçinci Altay. Babaannesi gibi ekçinci kuzum. Evet gel. Buradan gideceğiz biz. Dino'yu aldı, bırakmıyor elinden. Bu. Göster bakayım. Bunu mu alalım? Gösterme. Aman gösterme. Hadi arabana koy o zaman bari. Hadi eve götürelim. Ne yapacaksın? Burada mı duracaksın? Eve geldik. Altay'ı yatırdım. Bu defa ama şey oldu arkadaşlar, böyle otobüsle gezmemiz relax oldu. Bebek arabası yok falan, böyle iyi oldu. Hiç yoktan elimde yürüdü ve fazla yürümedik. Otobüsten indik. Edeka'ya girdik. Edeka'dan çıktık. Şeye girdik. Action'a girdik orada. Action'de fazla çekim yapamadım şimdi. Altay uyurken ben şimdi biraz dinleneceğim bugün. Bir şey yapmayacağım. Dinleneceğim. Dinlenmeye de ihtiyacım var. Dün çünkü çok geç yattım. Video montajı şuydu buydu, işlerim geç vakite kadar gitti. Sabah bugün 5.30'da kalktım. Şimdi şöyle diyorum, bir dinleneyim Altay kalkana kadar. Ondan sonra zaten bakalım inşallah alışverişe gideceğiz. İlkay'la şöyle büyük alışverişlerimi arabayla yapalım. Gitti mi? Hala geliyor geliyor. Şimdi Altay'a Nikolaus Dino getirdi. Evet senin kuzum çikolatalar getirdi. Değil mi Altay? Halasına da Christina Aguilera parfüm getirdi. Bir tane Kinder Joy. Bir tane, tamam mı ne? Bir dakika. 50 euro para getirdi kızıma, böyle Nikolaus'un hediyeleri. Kızımın da bana sürprizi. Güzel bir not. Latein. Latince'de değil mi? Hala da bana sürpriz yaptı ve Deutsch Schulaufgabe'si Almanca dersinden 2 plus getirdi. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Evet, bugün sürprizlerle dolu bir gün. Anneye de sürpriz geldi. En güzel hediye bana bu. Değil mi? Annelere en güzel hediye. Böyle çocukların şey olması, başarılı olması, mutlu olması. Bas. Bu düğmeye bas. Bas. Oh. Woo, cool. Evet. Altay'a bir de pasta aldım ben. Bu en sevdiği pasta. Çilekli frambuazlı. Bu biraz karışık zannedersem. Bunu istedi Bekaray'dan. Bugün Nikolaustag. Bir de bugün pastamızı yiyelim Altay. Ama Altay habire Dino'yu tamir ediyor. Çünkü ben... Ne var orada? Ne istiyorsun anlamıyorum ki. Burada şey, ben buna pil koydum. Pil koyarken beni gördü. Şimdi vidaları o açmaya çalışıyor. Ne istiyorsun anlamıyorum ki. Televizyon. Aa, televizyon lazım değil. Biz Dino oynuyoruz şimdi. Hani öbür Dino nerede? Oynarken televizyonu açamayız. Hani öbür Dino nerede? Altay evden de getirmişti bir tane. Nereye gitti kuzum? Aa ben buldum. Aa bakın bakın Altay'ın Dino'sunu buldum. Aa bak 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 arkadaşı geldi bak. Arkadaş bunlar. Değil mi?
Aa. Oo. Ay. Şimdi de aldın sarılıyorsun değil mi? <laughs> Oh kuzum benim. Oh yerim seni ben. Merhametli kuzum benim. Altay pastayı aldırdı ama yemedi. İstemedi. Ben de buraya oturdum. Kahve yaptım. Sadece şu ucundan denedi. Buradan. Oturdum. Ben de kahve yaptım kendime şöyle. Burada biraz keyif yapayım. Madem o yemiyorsa ben yiyeyim. Tam benlik zaten pasta. Ben burada biraz bir keyif yapayım. Vallahi bugün iyi dinlendim ha. Öğlen dinlendim Altay'la. Şimdi bir daha dinleniyorum. O bugün kom keyfim kom oldu. Benim çocukları yemek yapma hevesi sardı bu aralar. Bugün de Mile yapıyor ama Allah'ın aşkına arkadaşlar bakar mısınız? Aldığı şeye kaba bakar mısınız? Nasıl yapıyor güzel kuzum diyorum. Bakışa bak bir de. Oo, kız korktum. Bu da böyle mozzarella ile domatesle dolduruyor. Bir de sos yaptı içine. Kremalı şu domates suyuyla. Cannelloni. Bunun içini böyle dolduruyor bakın mozzarella domatesle sosla. Fırına sürecek bunu sonra. Mile'nin yemeği de bugün bu. Ve alışveriş. Ay bunu da bir türlü beceremiyorum ben ya. Şurasını açmasını. Heh. Aşağıdan Tiefgarage'dan taşıyordum ya alışverişleri direkt. Şimdi tabii yoldan böyle taşıyorum. Cihan indi. Şeyleri alıyor, çantaları getiriyor. Bizim komşular buraya çiçek dizmiş. Bahçesinin çiçekleri bunlar. Soğukta hani soğuğa dayanıklı olmayan çiçekleri bu girişe dizmiş. Böyle alışverişler. Burada Cihan'ı bekliyorum asansör kapanmasın diye. Şimdi alışveriş yerleştirme zamanı. Önce bunları bir şuraya tezgaha çıkartacağım. Sizlere göstereceğim. Ondan sonra dolaba yerleştireceğim. Her zamanki gibi normalinde alıp direkt dolaba yerleştiriyorum. Tabii vlog olmayınca ama vlog olunca sizlere göstermeden geçmeyeceğim. Şöyle bir başlayalım hemen alışverişlerime. <laughs> Bak camembert. Bu paneli peynir. Rucola, beyaz peynir, yoğurt. Bu şeylere kullandığım yoğurt. Müslerime. 4 tane süt, çamaşır ilacı, kahve, soğan, mozzarella, labne peyniri, kvark. Burada kendime krapfen, tatlısız olmaz. Mandalin. Mandalin mi? Mandarin mi? Ne diyorlar? Mandalin. <laughs> Neyse. 3 tane pizza aldım. Şöyle 3 çeşit aldım bunlardan. Böyle. Domates, Silas'ıma mama. Şundan 2 tane denemelik aldım. Tereyağı, domates, şu Babybel peynirlerinden böyle küçük küçük ağza atmak için avokado. Bunu Altay attı arabaya. Ben de çıkartmadım bir tane. Patates.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım lütfen. Lütfen bazen var ya arkadaşlar, şüphe ediyorum beynimden böyle aklıma gelmeyince bunu. Biliyor musunuz? Fasulye, taze fasulye, pırasa, peynir, böyle iki tane salatalık, birini anneme aldım. Burada yine bir tane peynir Angebot'taydı. Bu fol epiler, marul. Bunu anneme aldım. O sipariş verdi. Burada kedi şeyi, kumu. Sonunda bir toptan alışveriş yapabildim <laughs> şükür. Ya tek tük almak çok zor oluyor arkadaşlar ya. Böyle toptan alınca yine hiç yoktan bir belirli zaman yetiyor. Tamam, eksik yine çıkıyor. Muhakkak alışverişin olsa da etse de ama böyle hiç yoktan bir toptan oldu. Şu beyaz peyniri babam ne kadar çok yiyordu biliyor musunuz arkadaşlar? Hatırlayanlar artık eskisi kadar yemiyor. Hani eskisi kadar yemiyor. Ya her şey zamanında, onun için. İştahım varken veya iştahınız varken yiyin diyeceğim ama işte bazen de sağlığımız el vermiyor. Yiyemiyoruz, iştahımız olsa da yiyemiyoruz. Ne bileyim işte böyle bir durum. Ne yapsak yani? Hangi yol daha doğru bilemeyeceğim. Ben babama baktığım zaman diyorum ki keşke daha fazla yedirseydim babama peynirden. Ama yedi, yedirdim Allah'a şükür, içim rahat. Ama yine de şimdi bir tane aldım, hani yiyor ama eskisi kadar çok yemiyor. Silas'ın yemeğin var kuzum.
Oh, Digga.
Ha, orada yemeğin var bak. Saat 10.30, ben mutfak temizliyorum. Anca yetiştirebildim. Öğleden sonra annemler alışveriş, ha? Siparişler. Bunları hazırladım, aldım, hallettim.
Hab gar keinen.
Alışverişleri yerleştirdim. Yemek yapmadım. Mine yaptığı yemeği yemiş. Fazla şey olmamış ama hani pişmemiş çünkü suyunu az koymuş. Tabii o çiğ makarna kanaloni.
Ja, ich bin
Cihan da dünden olan yemeği yedi. Ben de burada böyle bir şeyler atıştırdım işte arada.
Was?
Dedim tamam yemek falan yapmayayım.
Sag mir nicht rum, das ist einfach irritiert jetzt.
Nasıl olsa dünden var, onu yediler.
Hör auf mit deinem Scheiß.
Böyle Mine de oyun oynuyor arka planda arkadaşlar. Sinirleniyor bir de.
Ich bin nicht sonst irgendwer. Ich bin nicht Türke oder so.
Allah'ım şu oyun oynayanlar böyle sinirleniyorlar ya.
Behindert
Oynamayın o zaman. Oynamayın yani. Değil mi? Ama hayır.
Alter, redest du auch mit deiner Mutter so?
İlle oynayacaklar. Bana Instagram'dan da bir arkadaş yazmış ki kaçtı saat 11 miydi neydi, ben şey yapıyordum.
Mit deiner Mutter.
Post yaptım Instagram.
Ja, die Respekt und
Post dediğim story yaptım. Daha video montajı yapıyordum. Aynur Hanım saat eskiden 10 dedim yatardınız, şimdi daha ayaktasınız falan, geç yatıyorsunuz diye. Anca yetiştiriyorum işlerimi artık.
Ja, aber ich.
Ya bu Silas ya. Tamam biraz daha koyuyorum üzerine. Hadi gel. Gel gel, gözün doysun. Gel al. Aha burada var bak koydum. Ha. Hadi ye. Ye. Ha. Al. Dolu olacak.
Öyle tek tük kaldığı zaman arasında imkan yok. Benim kedim öyle şeylerle memnun olmuyor. Şu masamı derledim, toparladım biraz. Burada bütün Mary Kay ürünlerim falan vardı. Burada işte dosyalarım, mosyalarım, onları hallettim. Buraya siparişleri hazırladım. Suyu <laughs> oraya kenarıya yerleştirdim yine böyle. Aslında bana bir dolap, bir yer lazım arkadaşlar. Bu Mary Kay ürünlerimi koymak için. Onlar da yatak odamda duruyor. Ya. Ona düşünüyorum kara kara, hangi dolabı boşaltsam, neyi boşaltsam da onları koysam diye. Ertesi gün sabah Miley esniyor daha. Miley uykunu alamadın mı?
Mhm.
Erken yattın ama. Kaçta yattın?
11.30'da.
Abo, saat 10'da odana geçmiştin. Benim kahvem. Miley şu kahvemi uzat. Miley'e burada tostunu hazırladım. Miley senelerdir hep aynı yemeği götürüyor değil mi?
Sen başka bir şey yapmıyorsun. Onun için.
Bak bak bak. Bak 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 biliyordum. Ha başladı gene, başladık başladık. Miley sen diyorsun.
Ich habe hier her gün böyle Snickers und Milchschnitte mit drinnen. Sen hep böyle Tomaten.
Kızım dolu hiç götürmüyorsun.
Sen götür, sen koy.
Aa işte yok anacığım, ben kamerayı açınca benim çocuklar dilleniyor böyle papağan gibi, hemen anlatıyorlar her şeyi. <laughs> Neyse. Miley şimdi okula gidiyor. Bugün yoğun bir günü var Miley'in. Hem okul, öğleden sonra dans.
Voleybol.
Hem voleybol, hem dans, hem akşam normal dansı.
Aber vielleicht ist kein Tanzen, çünkü öğretmenin çocuğu hasta.
Ha, öğretmenin çocuğu hasta. İyi bakalım. Sonra da arkadaşlar ben götürmem lazım aslında. Beraber gidiyoruz. Şimdi havanın durumuna bağlı. Kar ne kadar eriyecek ara yollarda. Ya ben götüreceğim ya da otobüsle gideceğiz. İkimiz de otobüsle. Ha, esnersin öyle. Ha, esne. <laughs> İkimiz otobüsle gideceğiz. Çünkü yalnız göndermiyorum. Göndermek de istemiyorum daha doğrusu. Ve ben de burada bu videomu bitiriyorum. Miley hadi bu videonun sonunu sen yap kuzum.
Ne diyeyim? İnşallah bu video hoşunuza gitmiştir. Bir Daumen nach oben bırakın. Abone olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs>